Jared Kushner'ın savaş sonrası Gazze vizyonu neden bu kadar tehlikeli? İsrail'in Netanyahu'yu sert şekilde eleştirmesiyle bilinen gazetesi Haaretz'in son yayınladığı analizin başlığı bu şekilde.
No reconstruction aid, no reconstruction funds will be going into areas that Hamas still controls.
Haaretz gazetesinin analizinde Kushner, Gazze'nin Batı Şeria'ya dönüştürülmesini öngören bir senaryo ortaya attı. Netanyahu'nun hala iktidarda olduğu bu vizyon hem Filistinliler hem de İsrail için muazzam bir gerileme, bir felaket olurdu ifadelerini kullandı.
There are considerations being happening now in the area that the IDF controls, as long as that could be secured to start the construction as a new Gaza in order to give the Palestinians living in Gaza a place to go, a place to get jobs, a place to live. So that's one of the many things being considered.
Gazete, Trump'ın damadının bu sözlerinin eski İsrail hükümetlerinin arzularının izlerini taşıdığını yazdı. Gazze'deki Filistinliler için istihdam vurgusunun Filistinlilerin temel haklarından mahrum bırakılmalarına rağmen işleri var diye memnun kalacakları şeklindeki küçümseyici varsayımın bayat tınısını taşıyordu yorumunda bulundu. Haaretz gazetesi analizin devamında onun siyaset anlayışı, insan refahı anlayışı hala yoksullaştırıcı bir anlayış. Zayıf halkların güçlülerin altında yaşamak zorunda olduğu ve yoksulların güçlülerin sağladığı kırıntılar için minnettar olması gerektiği bir anlayış ifadelerini kullandı. Haaretz gazetesi analizinde Kushner'ın planıyla Gazze'nin Batı Şeria'ya dönüşmesine yol açacağını belirtti. Kushner planında sarı çizginin İsrail tarafındaki bölge Batı Şeria'nın B bölgesi olarak işlev görürken, Hamas kontrolünde kalan bölgeler Filistin'in tam sivil ve askeri otoritesi altında daha istikrarsız bir A bölgesi olarak işlev görecek yorumunda bulundu. Batı Şeria'nın B bölgesi Filistin yönetiminin sivil kontrolüne sahip olduğu ancak güvenlik kontrolünün İsrail ve Filistin yönetiminin müşterek kontrol edildiği bölgelerdir. Haaretz gazetesi geçtiğimiz haftalarda Trump'la başlayan ardından Başkan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı'yla devam eden Amerikan ziyaretlerinin Washington'ın Netanyahu'ya duyduğu derin güvensizliğin bir yansıması olduğunu yazdı. Netanyahu'nun bir oyalama ve zaman geçirme uzmanı olduğunu belirten gazete, Amerikan yönetimine de yeni Orta Doğu düzeni Filistinliler için gerçek bir öz yönetim ve kendi devletleri olmadan mümkün olmayacaktır. İşler, yaşam kalitesi ve ekonomik fırsatlar hakkındaki klişeler bunun yerini tutamaz. Kushner, Steve Witkoff ve Trump'ın diğer çevreleri bunu anlamazlarsa ki şimdiye kadar anlayıp anlamadıkları belirsiz, çabalarının sonuçları büyük özlemlerinin oldukça gerisinde kalacaktır dedi.
Celebrate tonight. We're going to celebrate on Monday.